S**mişler bak, akıllıca hareket.
Yakınlaştığımda burada lekeler kendini belli ediyor.
Aa.
Bu evleri bence en başından beri böyle gezmeliydim.
Hayır.
İdrar damlamış.
Yapma
Su
Şimdi yatak odasına
bunu.
dökmüşler herhalde.
geçiyoruz.
Sü- süt damlamış.
Işık nerede yatak odasında?
İdrar damlamış idrar.
Nasıl yok? Aa, bu odanın ışığı yok arkadaşlar. Bu, bu odanın bu duvarları ne? Allah belanızı vermesin. Çok pis. Ay şuraları çeker misin?
Ay.
Bu ne ya böyle?
Ya ayran açıkken kapatmışlar.
İçerisi temiz gibi gözüküyordu ama burası fecaat, dehşet verici gerçekten.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yazık, buraya bu çiçeği niye koydunuz?
Oğlum oraya nasıl yapabilirsin ya?
Bu çiçek burada ölmüş, bitmiş ya.
Çiçeği nasıl soldurdunuz ama?
Artık neler gördüyse gözleri. Bakar mısın, boynunu bükmüş yani.
O çiçek çölde bile hayatta kalıyor amına koyayım.
Yaşama küsmüş.
Evde hayatta kalan.
Şunu yıkasaydınız ya.
Sikin belanızı be.
Ay çok kötü ya.
O çiçek tamam mı, çölde bir yıl boyunca susuz hayatta kalıyor ya.
Ha ben buraya çıkıyorsam burada yatacağım belli ki. Yani bir yastık kılıfının üzerine böyle pislikler olmalı mı?
Amına koyayım çocukları ya.
Bence olmamalı. Gerçekten çok fazla bugüne kadar hani otelde kaldım.
Siki harbi nasıl yaşanmış olabilir abi?
Böyle bir şey hiç
Ya ne gördün izledim çiçek ya. O çiçek çölde bak.